Mutlaka omuzumuzla yastığın boşluğunu kapattıktan sonra avucumuzun içerisinde bir top varmış gibi düşünüyoruz. Baş parmağımız sapın altında, diğerleri kemanın üst kapağında sıralı bir şekilde duruyor demiştik. Burada kalmıştık. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta e, salyangozun nerede olduğu. Yani baş ve burun hizasında olacak. Yani yanlış tutuşu gösteriyorum size. Ben bu tarafa bakıyorum, keman bu tarafta. Bu yanlış olan. Doğru olan neydi? Düz bilekle kırık bir şekilde kemanın üst kapağına koyduk. Bir de şuradaki dirseğimize bakacağız. Dirseğin konumu da çok önemli. Yani omuzla bir hareket istemiyoruz. Zaten omuzla bir hareket varsa mutlaka yayımızda yalpalanma olacak. Gacır gucur değil mi? Çünkü yayın ağırlığından ekstra biz kendimiz bir kuvvet uyguluyoruz. Ama yayın kendi ağırlığını hissettikten sonra tele koyduğumuzda bir aşağı ya da bir yukarı doğru hareket yaptığımızda gerçek, bu arada la teline koymuştuk. La sesini duyuyor olacaktık ve ödevimiz buydu. İkinci tel la teliydi. Bir de ayrıyetten arkadaşlar yay biçimlerini de öğrenmiştik. Aşağıya yukarıya doğru çekme etme. Bizim ödevimiz orta yayda.
iki, üç, dört, bir, yukarı, iki, yavaş, üç, dört, aşağı, bir, aşağıya iki, üç, dört, yukarı, bir, iki, üç, dört, aşağıya, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, aşağıya. Biz ne öğrendik ek çizgi mantığında?
Ha, o yüzden.
Dizeye paralel olan çizgiler sonsuza kadar gidiyor aslında. Biz aşağıda çizsek de çizmesek de çizgi sonsuz değil. Nerede? Aşağıdaki dizek bizim için bir menzil sınır. dört, sıfır, bir, iki, üç, dört, sıfır, bir, iki, üç, dört. En aşağı ineceğiz. Enstrümanlarımız akortsuz. İğrenç bir ses çıkacak. ikiyi buldun. Evet. Anladım. Bio, bio, yo. ikiyi iki ile. Şu ikinci parmağı. iki burada. iki burada. Sonra üç.
Ay özür dilerim.
Sağ bacağımızı sol bacağın üstüne koyuyoruz. Enstrümanın istediğimiz yüksekliği sağlıyoruz. Bu yüksekliği sağladıktan sonra sol elimiz enstrümanın sol baş kısmı, omuz kısmına gibi oralarda. Sağ elde de enstrümanı özellikle elimizi buraya koymadan, sağ elde herhangi bir parmaktan destek almadan, elimiz havadayken ona e, hakim olabilmek için.
on beş ile elli yaş arasındaki vatandaşlarımıza ücretsiz kurs veriyoruz. Çoğunlukta gençler çok fazla ilgi gösteriyor kurslarımıza. Eğitimlerimiz alanında uzman hocalarımız tarafından veriliyor. Salı günleri saat on yedi ile on dokuz arasında oluyor derslerimiz. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı olarak böyle bir sosyal etkileşim içerisinde olmak bizim için çok kıymetli. Çok keyif alıyoruz. E, vatandaşlarımızın buraya gelip e, bizden kurs almaları ve bu kurstan memnun kalmaları bizim için çok değerli, çok kıymetli. Aslında çok olumlu dönüşler alıyoruz. Ee, kursa çok sevilerek ve istenilerek geliniyor. Bunu e, aslında gelen kursiyerlerimizin enerjilerinden de anlayabiliyoruz.
Üç haftadır burada başladı kursumuz, yani üç haftadır buradayız. Eğitmenlerden memnunuz. Ayhan hocamız çok iyi ilgileniyor bizimle. Ben zaten kemana küçüklükten beri gitmek istiyordum. Maddi açıdan gidemiyordum bir, bir türlü. Ama şimdi Büyükşehir ücretsiz açtığı için gayet mutlu ve memnunum.
Benim eskiden beri kemanım vardı ve kemana hiç başlayamamıştım. Bu kursu görünce de başvurmak istedim. Ve dışarıda keman fiyatları oldukça pahalı olduğundan dolayı bu benim için büyük bir fırsat olduğu için ve aynı zamanda sosyalleşmek adına buraya başvurmaya karar verdim.
Bayağı memnunum. Atmosfer çok eğlenceli. Eğitmenlerimiz, hocalarımız çok iyi öğretiyorlar. Ücretsiz olduğunu görünce bayağı bir dikkatimi çekti ve katılmaya karar verdim.
Yani kendimi iyi hissediyorum. İçimde bir uhde kalmıştı bağlama çalabilmek. Yani liseden sonra, üniversiteden sonra filan derken erteleye erteleye bugüne kısmetmiş. İçimdeki uhdeyi gerçekleştirmiş olacağım inşallah.
Saza başlama amacımız da Engin Nurşani adlı bir sanatçı. Çok fazla şarkılarını, türkülerini dinledik. Onunla beraber türkülerini dinleyerek arkadaşımızla başladık buraya. Çok fazlasıyla memnunuz. Geldik buraya, hocamız fazlasıyla yardımcı oluyor. Herkese tek tek ayrı ayrı ilgileniyor. Gayet memnunuz. Sonuna kadar inşallah gideceğiz.
Öğrenci olarak ücretli kurslara çok fazla imkanımız olmuyor ama ücretsiz olması ve kursların çok verimli olması o yüzden hoşumuza gitti. Piyanonun başına bu hafta geçtik. Önceki zamanlarda sınıfla tanışmıştık. Şimdi de daha küçük bir sınıfta piyanonun başında olmak daha güzel oldu. Hani hepimiz hem yeniyiz, heyecanlıyız ama yeni yeni öğrenip güzel yere gideceğini düşünüyorum.